Merhaba, kızıma motiflerden yaptığım hırkayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için bonbon kullandım ben. Kartopunun bonbonunu kullandım. 5 renkten yararlandım. 4 numara şiş kullandım, tığ kullandım. Motif motif yaptım. 60 motiften oluşacak. Bir tane motifi göstermek istiyorum sizinle. İlk bunun için sihirli düğüm kullanıyorum. Sihirli düğüm için baş parmağıma ipi 2 kere doluyorum. Tığımı geçirdikten sonra 2 kere zincir çekiyorum. Bir tane çubuk oluşmuş oldu. İkinci çubuğu 2 kere de çekerek yapıyorum. Üçüncü çubuk bir daha yapıyorum. 2 zincir. Tekrar 3 çubuk 2 kere çekerek. 2 zincir arasına tekrar 3 çubuk. Siz buna trabzan da diyebilirsiniz. Ben çubuk diye seslendiriyorum. 2 zincir daha. 4 kere olacak bundan. 3 çubuk daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Şimdi sihirli ipimiz, sihirli düğümümüz şimdi belli olacak. Bunu uzun olan tarafı tutuyorum. Çekiyorum. 2 zincir karşıdaki yerle birleştiriyorum artık. Bir tane zincir çekiyorum. Kesiyorum. İlk motifimizin ilk yeri oldu. Bunları şimdi sıkılaştıracağım. Düzgün olması için.
Arkadan görünmesin diye bununla kesiyorum. Çektiğim ipi arkada sabitliyorum bir daha açılmasın diye. Bunu da kesiyorum. İki tane zincir çektiğimiz boşluğumuza ipimi koyuyorum. Yine iki zincir çekiyorum. 3 çubuk yapacağım yine. Üçüncü çubuğumu yapıyorum. 2 zincir. Aynı boşluğa üçüncü ve 3 tane yine çubuk yapacağım ama aynı yere. Şimdi tek zincir. İkinci boşluğumuza yine 3 çubuk yapıyorum. İkinci boşluğumuzu dolduruyoruz şimdi. 3 tane çubuk yine yapıyoruz. 2 zincir. Tekrar 3 çubuk. Aynı boşluğa bir zincir. Üçüncü boşluğa tekrar 3 çubuk yapıyoruz. 2 zincir. Tekrar aynı yere üçüncü. Tekrar bir zincir. Dördüncü boşluğumuza tekrar 3 tane çubuk yapıyorum. Araya 2 zincir. Tekrar 3 tane çubuk. Araya bir zincir çekiyorum, birleştiriyorum. Üçüncü ipimizi birleştireceğiz artık. Üçüncü ipimizi takıyorum. Yine 3 çubuk.
2 zincir. Şimdi tek zincir arada. Boşluğa 3 tane çubuk. Bir zincir yine. Karşı boşluğa 3 çubuk. 2 zincir. Tekrar aynı boşluğa 3 çubuk. Bir zincir. Boşluğa 3 çubuk. Bir zincir. Boşluğa 3 çubuk. 2 zincir. 3 çubuk tekrar aynı boşluğa. Dördüncü ipimi geçiriyorum şimdi. Yine 3 çubuk. 2 zincir. Aynı yere tekrar 3 çubuk. Bir zincir. Boşluğa 3 çubuk. Tekrar bir zincir. Boşluğa 3 çubuk. Bir zincir. Boşluğa 3 çubuk.
2 zincir, aynı boşluğa 3 çubuk. Son rengimizi birleştiriyoruz. Aynı işlemleri tekrar yapacağız. Tekrar 3 çubuk. 60 motifi yaptıktan sonra şimdi artık birleştireceğiz. Ben bunun için iplik iğne ile birleştiriyorum. Boşlukları birbirine gelecek şekilde tutuyorum elimle. Kesiyorum. Bütün hepsini böyle birleştireceğim. 4 tane ayrı ayrı motif yaptım. Ben 4 taneyi tercih ettim. Siz belki renklerinizi farklı yaparsınız. Her motiften 15'er olmak üzere 60 tane motifim oldu. Boyunu 6 tane motifi birleştirerek yapmak istedim. Uzun olması için. Şimdi bu iki motifin, bu ön taraf olacak, vücudun önü olacak. İkisini önce birbirleriyle birleştirdim. Şimdi de karşılıklı yine birbirleriyle birleştireceğim. Bir önü oluşturmuş olacağım. Şunları da özellikle yazdım karıştırmamak için birbirleriyle. Demin ki yaptığım, gösterdiğim gibi aynı şekilde bunları da birbirleriyle birleştireceğim. Birleştirdikten sonraki görüntüsü bu. Bu bir taraf oldu. Şimdi elimizde 24 motiften oluşan arka 12'şer motiften de olmak üzere 2 tane ön ve arka 24 motif yine. Üçerden olmak üzere 2 tane sağ kol, 12 tane sol kol olmak üzere 12 tane de sol kol olmak üzere 24 tane yine motifimiz var. Arkamızı alıyoruz. Kolumuzu dikeceğiz şimdi ona. 3 tane motifli olanı. En baş, en üst tarafa kadar getiriyoruz. Dikeceğim şimdi. Bitmiş hali bu.
Ön parçayı kolla birleştiriyorum şimdi. Bunu bu şekilde yine dikeceğim. Şimdi elimizde bir arka, iki tane de ön oldu. Şimdi bunların etrafından siyahla geçeceğim. Şimdi bu bir tane hiç üzerine almadan sürekli gördüğüm 3 tane çubuğun üzerine her bir tanesine batacağım, çıkacağım. Boşluklara birer tane. Batarken üzerine ip almıyorum. Çıktıktan sonra çıkarmak için alıyorum. Her çubuğun üstüne batıyorum. Boşluğa bir tane. İki motifin birleşme yerindeki boşluklara ikişer tane dolduruyorum. Sadece buraya ikişer tane dolduruyorum. Ondan sonrası tekrar devam. Koltuğun altına geldiğimizde tam şu delikleri göreceğiz. Buraya çıkarmayacağız tekrar battıktan sonra. Tam ortaya tekrar batacağız, alacağız. Tekrar şu öbür taraftaki deliği, elimizde 4 tane ilmek olacak. O ilmeklerin hepsini bir kere de çekeceğiz. Geri kalanı elimdeki tüm parçaların etrafını tamamını tığladım. Bütün parçaları tığladım. Yanları elime aldım. Dikeceğim taraf hariç, yan taraf dikeceğim taraf hariç buradan itibaren tekrar bir sıra tığlamak istiyorum.
Bir tane üzerine alıyorum. Oradaki boşluktaki şu deliğe batıyorum. Çekiyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bir tane atıyorum. Çubuklardan başındaki boşluğa batıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Şöyle bir kenar oluşturacağız düzgün dursun diye. En kenara geldiğimde aynı yere 3 tane batacağım. Dönebilmek için, düzgün dönmek için. Aynı yere. Sonra gerisi yine aynı şekilde devam edeceğim. Döndükten sonraki görüntüsü böyle olacak. Bütün kenarlarına ikinci sırayı da yaptım. Sadece ön taraftan başlayıp buraya kadar. Burayı dikeceğim çünkü yalnız koltuk altlarına darlık olmasın diye burayı iki sıra gittim geldim. Birleştirirken kolu rahatça girip çıkabilsin diye. Şimdi artık bütün parçalarımı birleştireceğim. Şu andan itibaren dikmeye başlıyorum. Kenarları birleştiriyorum. Yine hepsi birbirine karşı karşıya gelecek şekilde dikiyorum. Ama önemli olan şunların hep birbirine denk gelmesi. Ona dikkat edersek daha düzgün olur. Kazağın üst tarafını buraya kadar diktim. Birinci motifin yarısına gelene kadar. Burayı da aynı şekilde birinci motifin yarısına gelene kadar diktim. Şimdi yakayı tığlayacağım. Yakamızı tığlıyoruz şimdi. Tığın üzerine bir tane attım. Battım. 3 tane oldu. Üçünü birden çekiyorum. Bunu yakanın tamamını bu şekilde yapacağım. Şimdi kolu toplamaya başladım. Bunda genişliğini biraz daraltmak için arada sırada, her zaman değil, birer atlayarak yapacağım bunu da. İkinci sıraya geldiğimizde başlangıç noktamızda ikisini ip çekmeden birleştiriyorum. Bir tane zincir atıp geri devam ediyorum. Yakayı 12 sıra ördüm. Yakanın bitmiş hali bu oldu.
Kolları da böyle. Her tarafını bitirmiş olduk. Kızımın sağlıklı ve keyifli günlerde giymesini diliyorum.